Minişler, komik şakacılar. Şey, biz kaç gündür arkadaşımıza şaka yapmıyoruz. Bari bugün arkadaşlarımıza şaka yapalım mı? Katılıyorum. Hadi yapalım. O zaman Keti'ye arkasından korkutalım. <laughs> Hadi gidelim. Hmm, bu filme bayılıyorum var ya. <laughs> Kaç kaç kaç. Sizlere göstermez miyim ben? Allah belanızı versin size. <laughs> Ne kadar da komikti. Şimdi Süslü'nün makyajını bozalım mı? Olur, kabul ediyorum. Yürü. Hmm, çok güzel makyajım. Aha, makyajın güzelliğini gör. Ha ha ha, kaç. Sizler mi sizin peşinize? <laughs> Şimdi de huysuzun moralini bozalım. Aynen. Huysuz, huysuz, huysuz. Gel bizimle oyna. Gel benim bizimle oyna. Gel bizimle oyna. Ya bir susun ya. <laughs> Şimdi de bu sefer de ay Neşeli korkutalım. İkimiz sığmayız ama uzun iki tane var zaten orada. Hadi gidelim. Bu film gerçekten bir harika. Bak gördün mü nasıl da geldik. Hadi ben bunu saklanıyorum. Bak saklandım. Sen de şuna saklan. Saklanıyorum. Hmm, birazcık da şu yumurtaları açayım. Şunu bir açayım. Sen de ne sanıyorsun ya? Bu da birisi yok değil mi? Bilmem. Bü. Bü. <laughs> Aynısı da geldi ya. Bence bu kadar yeter. Aynen, ben de çok yoruldum. Yam yam. Arkadaşlar, bu işleri tekrardan söylüyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Aa. Aa. Sizin peşinizi bırakmayacağım demiştim. Aa! Videoyu gerçekten de like atın. Geliyorum.